Aga demiş ki sana. Değil mi? Burayı biliyorsun. 1 yazdın. Eksi 1 yazdın. Burayı 0 yaptı. Demek ki 0 bölü 0 belirsizliği var. Yani f eksi 1 0. 4 yazınca burası da 0 oluyor. Yani f4 de 0. E hocam sen bunları biliyorsun. Bunlar ne? Kök. Yani eksi 1 yazınca 0 yapıyorsa bunun bir kökü x artı 1'dir. Diğeri nedir? X eksi 4. Yazarsın şöyle. Başına da k'yı koydun mu? Git 10 yaz. Kaç geldi? 11 çarpı 6 66 k. Ananı sikeyim. Pardon. 6 artı 0 yaz. Eksi 4k 124 mü? 62k 124 k 2. Bunu 2 buldun. Eksi 2 yazdın. Eksi 1. Eksi 6 6 2 12.